Hakkınızda hiç bilginiz olmayan bir şeyi niye tartışıyorsunuz? Vallahu ya'lemu, ve Allah bilir. Ve entum la ta'lemun, siz bilemezsiniz. İbrahim'in Yahudi mi olduğunu, Hristiyan mı olduğunu, yoksa muvahhid Müslüman mı olduğunu siz bilemezsiniz. Allah bilir. Siz onu hiç görmediniz. O benim kulumdu. Ben ona peygamberlik vermeden önce beni arıyordu o. Daha peygamberlik vermeden önce sadece aklıyla beni arıyordu. Bakın daha vahiy gelmemiş. Kur'an bu olayı bize nasıl anlatıyor? İbrahim Aleyhisselam, benim Rabbim bu güneş olabilir mi acaba dedi. Güneşe baktı. Yeryüzündeki en kuvvetli cisim, enerji kütlesi, güneş. Isıyı ve ışığı veren bir, bir menba, güneş. Enerjinin zirvesi. Acaba bu benim Rabbim olabilir mi dedi. Fakat akşam olduğunda karanlık güneşe galip geldi. Allah'a galip gelebilecek bir kuvvet var mı kardeşler? Mümkün değil. Kâle lâ uhibbul âfilîn. Ben batıp giden şeyleri sevmem dedi İbrahim Aleyhisselam. Batıp giden, güneş batıp gitti. Ben öyle şeyleri sevmem. Batıp giden şey benim ilahım olamaz dedi. Sonra gece ay çıktı, dolunay. Bu acaba benim Rabbim olabilir mi dedi. Bakın akıl yürüterek Allah'ını bulmaya çalışıyor. Daha vahiy gelmemiş. Ona kim galip geldi? Ay'a kim galip geldi? Güneş galip geldi. Güneş çıktığı zaman küçük ışık gider. Şu ışıklar gün, güneş çıktığı anda hiçbir hükmü kalmaz bu ışıkların. Güneş galiptir. En büyük kuvvet. Allah ortaya çık- çıktı ve güneş ortaya çıktı ve ay bitti. Dedi ki bu da benim ilahım olamaz. Deyince Allah Teala vahyetti ve kendisini İbrahim Aleyhisselam'a tanıttı. Yahudiler diyor ki o bizdendir. Hristiyanlar diyor ki o bizdendir. Nereden sizdendir? Allah bilir, siz bilmezsiniz. Uydurmayın. Uydurmayın. İbrahim'i kendi dininize uydurmaya çalışmayın. Muhammed'i, Allah'ın selamı o ikisinin üstüne olsun, kendi dininize uydurmaya çalışmayın. İmam Ali'yi kendi inancınıza uydurmaya çalışmayın. Ey Şiiler! Hayır, o Muhammedi'ydi. Siz de Muhammedi olacaksınız. Muhammedi olmadan kurtuluş yok. Çünkü bu kitap İmam Ali'ye inmedi. Bu kitap Ebu Bekir'e inmedi, Ömer'e inmedi. Bu kitap Muhammed Aleyhisselam'a indi. Allah onu seçti. Dolayısıyla hepsi Muhammedi'dir. Muhammedi olmayan kim varsa ben peygamber tanımam demiş olur. Bu da deizmdir. Bir Allah var, başka hiçbir şey yok. Akidesi deizmdir. Üçüncü ayet. مَا كَانَ İbrahimu, İbrahim değildir. Yahudiyen, Yahudi değildir. وَلَا Nasraniyen, İbrahim Yahudi değildir. Hristiyan da değildir.
وَلَكِنْ كَانَ حَن۪يفًا مُسْلِمًا. Bakın İbrahim Aleyhisselam neymiş? Hanif bir Müslümandır. Velakin o Hanif bir Müslümandır. İslam Muhammed Aleyhisselam'a gelmedi. Adem Nebi'den beri bu dinin adı İslam'dır. Şeriatların isimleri değişik. İsevi, Davudi, Musevi, Muhammedi. Şeriatların isimleri değişik ama hepsinin yaşadığı İslam. İslam. Temel kanun budur. Velakin hanifen, hanif dini birleyen, Allah'ı tekleyen demektir. Allah'ın çok ilah inancını tamamen reddeden, insan yapımı bütün ilahları tamamen reddeden, tek bir ilahtan başka ilah yoktur diyen görüşe haniflik denir. Haniflik. Muhammed Aleyhisselam Medine'ye gittiğinde orada Hanif Müslümanlardan vardı. Müşrik değil, Yahudi ya da Hristiyan da değil ama Hanif, İbrahim Aleyhisselam'a tabi. Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki, İbrahim benim kardeşimdir. Ben onun şeriatını devam ettiriyorum. İslam bütün peygamberlerin şeriatlarından bir kısmını kaldırır, büyük bir kısmını tutar ve sağlamlaştırır. Kur'an bu kitaptır. Bütün kitapları toplayan, birleştiren ve sağlamlaştıran bir kitaptır. Dolayısıyla siz İbrahim Aleyhisselam'a tabiyseniz bana uymak zorundasınız. Orada bir adam vardı Medine'de. Kendisine tabi olan on on beş kişilik bir grup vardı. Bunlar Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmayı reddettiler. Ve bir iddiada bulundular. Eğer sen davanda haklıysan, peygambersen Allah bizi buradan sürgüne göndersin. Biz davamızda haklıysak Allah seni Medine'den sürgüne göndersin. Buna mülaane der, denir. Mülaane. Anlaşılmayan karışık durumlarda delil yoksa iki tarafta da mülaane yaparlar. Ben haksızsam Allah beni helak etsin. Sen haksızsan Allah seni helak etsin diye bu yemini yaparsa iki taraf karşılıklı olarak daha dünyadayken yaşıyorken ahirete kalmadan ikisinden haksız olan taraf helak olur. Bir şeyler olur. Başına büyük musibetler gelir, belalar gelir. Mülaane. Bu adam, bu İbrahim Aleyhisselam'a tabi olduğunu söyleyen adam böyle bir yeminde bulundu. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Dediğin gibi olsun. Adam bir yılı doldurmadan adamlarıyla beraber, yakındaki, yakınındaki adamlarla beraber Medine'yi terk etti gitti. Muhammed Aleyhisselam'ın dini ise bütün dünyaya yayıldı. Sen kiminle aşık atıyorsun?